Topluma yansır.
Yani bireysel iletişim e, artarken, hani bu sosyal medyadan kastım, kişi bireysel olarak sosyal sosyal medyadan e, iletişimine geçtiği için yakınındaki insanlardan iletişimi kopuyor diyorsunuz.
Evet. Bireyselleşiyor. Kesinlikle, yani sofradan sofraya e, bazı ailelerden birleşiyor. Herkes odasına çekiliyor.
Ki onda da zaten ellerinde telefonla oturanlar da oluyor değil mi?
O da evet, yerken dediğin gibi gözü telefonda, kaşık ağzına mı?
Anne, anne baba e, dese ki çocuklar telefonlarınızı bırakın odanızda yemek konusunda falan. Bir bakıyorsun çocuk bu defa diyor ki ben diyor tokum diyor, gene gitmek istemiyor.
Kesinlikle o da ayrı bir sorun. Çünkü artık e, anne baba çocuğu yönetemiyor.
Evet.
Çocuk anne babayı yönetiyor. Bir de öyle bir sorun var.
Neden sizce?
Ya bunun birçok nedeni var bence. Toplum olarak gerçekten Batı'yı örnek aldık, yanlış yanlarını aldık.
En göze batanlar diyeyim. Sizin gözle, gözlemleriniz. Evet.
Gerçekten bazı gelenek göreneklerimizi geri plana ittik. Biz Batı'yı örnek alırken kendi öz kültürümüzü de gerçekten yitirmememiz lazım. Ama Batı'nın da iyi taraflarını almalıyız. Biz birçok şeyi okumayı unut, yani benimseyemedik, okumaya alışamadık.
Evet. İhmal ediyorsun.
Biz okumayan bir toplumuz, dürüst olalım. Okumayan bir toplumuz, kulaktan kulağa bilgi peşindeyiz.
Tamam.
Birilerinin peşine takılmak bizde biraz gelenek oldu.
Biraz destanımsı bir hayat mı yaşıyoruz? Yani bize masal anlatılıyor. Biz de diyoruz ki bu masal güzel, arkasından gidelim gibi yani.
Evet, yani belli grupların güçlenmesi de bence biz okumayı sevmediğimizden, birilerinin peşinde gitmekten haz alıyoruz.
Kolayımıza geliyor belki değil mi?
Kolayımıza geliyor. Biraz tembel.
Kolay geliyor.
Aslında Türk milleti çalışkandır.
Tembellik. Tembelleşiyor.
Atamız öyle demiş ya.
<laughs> Doğru, çalışkandır aslında.
Ama biz biraz tembelliği seviyoruz. Yani e, tamam, bazı duygular insanı motive eder ama olumlu olumsuz duygularımızı biz e, yani otokontrolümüz elimizde.
Evet. Yani kendi beynimizi kullanmalıyız. Ee, bunu da nasıl yapacağız?
Kesinlikle.
Çok okuyarak, değil mi?
Kesinlikle zaman çabuk geçiyor.
Çok okuyarak kendi beynimizi kullanacağız. Ee, ve düşünerek hareket edeceğiz.
Düşünerek yani mantığımızı,
Hani bir de e, pardon, bencillikle bireyselleşmeyi e, galiba karıştırıyor birçok insan.
evet, bu çağda çok.
Yani bireyselleşmek, e, bireyselleşmek derken e, evet kendi öz hayatın var, e, kendi kültürünü kendi başına yaşa, yaşamalısın ama anneni, babanı, akrabalarını ya da işte dostluklarını da önemsemen gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani birey, bireyselleşme bilinçli olduğu zaman aynı, aynı zamanda toplumsallaşma haline gelecek bu durumda.
Görmemezlikten gelmiyor yani. Kesinlikle. Biz e, yani yanlış olarak algılıyoruz. Bence biraz orada hatalarımız oluyor.
Biraz bozulma var ee, ama ama gene de gençlikte ümidimiz var galiba.
Var, bozulmamız var yani. İnkar etmeyelim.
Yoksa bu kadar çalışma yapılmaz.
Kesinlikle var. Çok genç nesil, zeki nesil, görsellik gerçekten eğitim anlamında yani bizim çağımızla şu anki nesil çok farklı.
Evet, avantajları çok yeni nesil.
Yani avantajları da var. Yani düşünün, biz bir kitap bulamazdık, kitap bulamazdık okumaya.
Bir kere bilgiye kolay ulaşıyorlar. Evet.
Şimdi internete girdi mi kütüphane evinde ayağın altında ya, istediğin kaynak, istediğin ders.
Tabii. Ve dünyanın bütün bilgileri.
Ben mesela video açıyorum, yani eksikliğini hissettiğim konuda video açıyorum. Onu defalarca dinliyorum. Bu ne kadar güzel bir artı ya bu hayatımıza. Yani aynı konuyu bir daha aç, bir daha dinle.
Kesinlikle. Çok büyük avantajları var.
Bu çok güzel.
Ee, şimdi bir de burada sehpada gördüğüm, masada gördüğüm bir e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Atatürk ve Cumhuriyet şiirleri güllestesi var.
Evet. O da bizim için çok önemli.
Onu da biraz e, konuşalım istersen.
Şimdi Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla Orhan'la konuştuk.
Evet.
Orhan da ben de böyle Cumhuriyet, Atatürk farklı bir yüreğimizde gerçekten belki de en büyük sevdamız.
Tabii sevdalısınız.
Biz de şair yazar olarak dedik, grubumuzda bu yüzyıla bizden bir anı kalsın, yeni nesile bir bilgi hazinesi aslında. Yani burada Cumhuriyet, Atatürk anlatılıyor ama her şey var.
Bir aslında bir hafıza oluyor değil mi? Tabii güzel bir hafıza yapıyorsunuz siz.
Kesinlikle. yüz iki şairimizle bu kitabımızı şiirlerimizle doldurduk.
Hı hı. Bayağı da şiir var kalınlığından <laughs> anlaşıldığına göre.
beş yüz yetmiş sayfa, yani üç dört kitaba bedel beş yüz yetmiş sayfa.
Evet. Dolu dolu.
yüz iki şair, Türkiye'de, Almanya'da, Azerbaycan'da birçok şair arkadaşımız bize şiirlerini gönderdi.
Katıldı.
Biz o şiirlerimizi Halil Aksoy editörümüz, benim on dokuz kitapta da editörüm, edebiyat öğretmeni.
Evet.
O da yardımcı oldu. Şiirler bana geldi, Orhan topladı, ben topladım, birbirimizle istişare ettik.
Çok güzel.
Onları seçtik arada çünkü çok şiir geldi. Yani bu kitabı abartmıyorum, iki bine yakın Atatürk ve Cumhuriyet şiiri geldi.
Çok güzel.
Aynı şair on tane yazmış, yirmi tane yazmış. Onları motive etmek, onları böyle desteklemek bizi çok mutlu ediyor.
Bu arada evet.
Sonra galasını yaptık, pardon. Ee, bu kitap yani konusu çok özel.
Buyurun.
Dört tane galası oldu.
Maşallah.
Ankara'da yaptık, Anıtkabir'i gezdik, Ankara'yı gezdik, Denizli'de yaptık, Denizli'deki derneğimiz bizi davet etti, orada yaptık.
Hmm.
Manavgat'ta Ahmet abimiz var, orayı organize etti, orada yaptık.
Çok güzel.
Hatay'da, Defne'de yaptık, Kızılay ve Ali Yusuf Gül abimiz yine orayı organize etti.
Çok güzel.
Çok güzel programlar yaptık.
Tebrik ediyorum. Çok güzel.
Kitabımıza yakışır programlarımız oldu çok şükür.
Tabii bu antolojilerin şöyle de bir e, avantajı var. Bütün bu güzel çalışmaların yanında. Mesela şiirleri var. Epeyce yazmış. E, fakat bir kitap haline getireme, getirme durumu olmayan e, şair adaylarının ya da işte e, Şiirlerini kitaplaştıramayanların da sesi oluyor bu anlamda, değil mi? Mesela diyelim siz antolojileri yaptıkça onlar da size şiirlerini veriyor.
Kesinlikle.
En azından toplumla buluşuyor şiirler, değil mi?
Hem o var hem de kişi kendini geliştiriyor.
Evet.
Mesela ilk antolojimizde o iki bin on yedideki antolojiye giren şairin şiiriyle Cumhuriyet kitabımızdaki şairin, aynı şairin şiiri çok farklı.
Ya siz bunları görüyorsunuz tabii.
Bunları tabii ki yani kendini geliştirmiş.
E, o, ona söylüyorsunuz. O da motivasyonu artıyor onun. Çok güzel.
Kesinlikle mesela ayaklarda işte heceyle yazdıysa, serbestliyse, ayaklarda sıkıntı varsa söylüyoruz.
Düzeltiyor.
Kişi düzeltiyor onu. Motive ediyorsun. O,
Serbest anlatım biçiminden bahsediyorsunuz. Kendini geliştiriyor.
tabii ki yani konu bütün
Az okuyan bir şairse kitap okumasını öneriyorsunuz mesela.
kesinlikle yani birbirimize bilgi alışverişimizi biz de onlardan çok şey öğreniyoruz.
Evet. Çok güzel.
Onlar da bir okul gibi görüyorum aslında her programı, her kitabı, her e, antolojiyi.
Tabii.
Bilgi alışverişi inanılmaz oluyor. Yani biz de kendimizi geliştiriyoruz.
Öğretirken öğrenme olmuş oluyor bu anlamda. Yani siz anlatırken diyorsunuz ki evet ya bak bunu biz anlatıyoruz ama bizim kendimize de bir bakalım neler var neler yok.
Kesinlikle.
Eğer bir hata varsa siz de düzeltiyorsunuz. Bu da bir avantaj oluyor.
Aynen, aynen.
Çok güzel.
Yani e, sağ olsun arkadaşlar da e, memnun. E, yani sponsor yok. Bir kitap hariç yirmi bir kitabın yirmisini biz cepten kendimiz yapıyoruz. Yani bu zorluklarımız var.
Bu sanat sevgisi, insan sevgisi, vatan sevgisi değil mi? Millet sevgisi.
Kesinlikle o sevgi olmasa
Ülkeyi, ülkeyi seven insanlar ülkesi için çalışır.
kesinlikle o
Mesela bazıları ben ülkemi çok seviyorum diyor. Ee, otobanda giderken ya da yolda giderken içtiği su şişesini yerlere fırlatıyor.
su şişesini camdan fırlatıyor değil mi?
E bakıyorsun arabada, arabanın camlarında böyle işte söylemeyelim ama vatan millet Sakarya tarzında amblemler, logolar var. Bunlar doğru şeyler değil. Vatan sevgisi temizlik, çalışmak, çalışmak.
Değil, kesinlikle. Her yönüyle, her yönüyle düşünmek lazım.
Yani böyle ağızla söylemekle bu sevgi olmuyor. Sizin gayretleriniz, tabii sizin gayretleriniz nitelikli gayretler.
Sözde değil, özde olmalı.
Tebrik ediyorum.
Elimizden geldiğince biz hani e, kitaplarımızda da antolojilerimizde en iyi yapmaya çalıştık Orhan'la.
Evet.
Ganire Hanım e, vefat etmeden Allah rahmet eylesin, e, kendi sayfası, onun şiir sayfası vardı.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Ben de takip ederdim.
Evet.
Benim şiirler de paylaşırlardı arada. E, antolojiye katılacaksanız dört beş tane isim yazmış. Orhan e, Uyanık Fatma Özger Bilgiç Hanım'ın antolojisini düşünün.
Evet.
Bu beni ya birebir bir, bir kez gördüm o programın birinde.
Evet. Evet.
Orada o yazıyı görünce çok duygulandım.
Evet.
Verdiğim emeklere değmiş dedim.
Ya değmiş, evet.
Dörtlerde beşlerde yattığımı bilirim. Yani abartmıyorum.
Evet, evet.
O her kitabın e, kapanışı, bitişi inanılmaz bir heyecan, inanılmaz bir zaman ve emek istiyor.
Evet.
Ya içindesiniz, siz de biliyorsunuz.
Çok güzel. Tabii.
Çok zor.
Ganire Paşayeva değerli izleyicilerim zaten yakından biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere de biz hatırlatmış olalım. Azerbaycan'ın çok değerli bir milletvekiliydi.
Millet
Ama sadece Azerbaycan'ın da değildi aslında. Bütün Türk dünyasının e, milletvekili gibi davranırdı. Vatansever, e, bütün e, co- coğrafyası şair.
şair.
Biz kendisiyle birkaç defa e, Geniş geniş sohbet ettik. Birinde daha uzun bir sohbetimiz olmuştu. Konağında da misafir etmişti bizi. Yani çok değerli bir hanımefendiydi. Yani hanımefendi kimliği de vardı.
Gerçekten kendini geliştirmiş, mütevazi, evet.
E, mütevaziydi. Allah rahmet eylesin. E, görgülüydü. Yani e, birçok vasıf sayılabilir, değil mi?
Ya bazı insanlar özel insanlardır.
Özel, evet.
Ben de Azerbaycan'dan dediğimiz gibi birçok şair, yazar, işte hani böyle yetkili, üst protokol ama Ganire Hanım tek bir ekoldü.
Evet. O, o yani o Azerbaycan deyince akla <laughs> gelen belki de tek milletvekili Türkiye'nin tanıdığı.
Çok farklıydı. Evet.
Hatta bütün Avrupa'da da öyle, yani Türk dünyasında da çok bilinen bir hanımefendiydi. Allah e, mekanı cennet etsin.
Gani gani rahmet eylesin.
Çok değerli bir insandı. Şimdi siz Azerbaycan'a gittiniz değil mi? Ee,
Gittik iki bin on altıda bir şair grubumuzla gittik, gezdik.
evet. Nasıl buldunuz Azerbaycan'ı? Nasıl karşıladılar sizi? Gerçi benim orası ikinci memleketim gibi.
Şair o.
Ben <laughs> onlarca defa gittim.
Ben Azerbaycan'da en çok en çok dikkatimi çeken e, mezarları oldu biliyor musunuz?
Sürekli gidiyorum.
Yani e, bu Avrupa'ya gittiğimde de Balkanlara gittiğimde de tertemiz pırıl pırıl, o özellikle şairlerin, sanatçıların
Evet. Bize, canım bizimkiler de tertemiz. Bayramdan iki gün önce herkes akrabalarını temizleme, mezarlarını temizlemeye giderler.
otları <laughs> çok acı ya. Şimdi bunlar basit gibi görünüyor ama çok acı.
Tabii ben biraz ironi yapıyorum biliyorum ama bu acı bir şey yani.
Yani basit gibi görünüyor ama çok önemli.
Evet, çok önemli. Onlar çok dikkat ederler.
Sanatçıların e, özellikle mezar yapmışlar ya, tertemiz, pırıl pırıl ve şairler hepsi bir arada.
Evet, tertemizler. Evet, tertemiz. Sürekli bakım var.
O da güzel.
Hepsi bir arada.
Bizim, evet,
Şairler mezarlığı gibi. Fransa'da, Paris'te de böyle var Ünlüler Mezarlığı diye. Yani hatta ben e, ziyaret ziyarete gittim ben Paris'te de.
ben hep istedim Ankara.
E, işte Ahmet Kaya'nın mezarını da ziyaret etmiştim. Gerçi orada şey de vardı, Yılmaz Güney'in mezarı da var e, gene. Ama e, Fransa da buna önem vermiş. Aslında bir sürü ülke yapmış bunu.
Aslında çok güzel. Keşke bizde de olsa.
E, galiba e, ama şöyle bir şey, galiba biz de yapmaya kalksak normal mezarlık kalmaz.
Bence böyle bir şair köyü, bir şair mezarlığı olmalı.
Herkes kendini <laughs> hiçbir şey demeyelim, fazla uzatmayalım.
Şair mi? Ama Azerbaycan'da da öyle. Yani iki kişiden bir kişisi de şair gibi.
Ee, ama orada bir şey var, okuma kültürü çok yüksek.
Okuma kültürü var.
Şöyle, şimdi onlar gerçekten kendini geliştiriyor.
Sanatsal anlamda şey
Bizde hani kötülemek için söylemiyorum ama gördüğümüz için, ortamda gördüğümüz için bizde biraz daha böyle okumadan şairim, okumadan yazarım e, cinsinde insanlar var. Ben rastlıyorum yani.
var.
Bu biraz e, üzüyor beni.
Kesinlikle var.
Çünkü orada ben insanları görüyorum. Şimdi çok gidip geldiğim için Orta Asya'ya e, görüyorum yani. O evet, konuştuğun zaman bunu görürsün. Yani karşıdakinin e, dolu mu boş mu olduğunu görebiliyorsun yani. E, bizim ortamlarımızda görüyoruz biz.
Hı hı.
Gerçekten kitap okumayan insanlar şiir e, diye bize getirdiklerini gördüğümüzde üzülüyorum yani. Hani benim hep örneğini verdiğimiz şeyler oluyor çok kişinin e, belki de verir. Ben sana hayran, sen bana tırman Yani bizim Türkçedeki hece bütünlüğünü bir araya getirdiğin zaman şiir olmuyor değerli izleyicilerim. Yani bunun bir hazinesi olması gerekir. Sözcük hazinesi değil mi?
Bunlar belki de diyorum hani hayatındaki boşlukları şiirle mi doldurmaya çalışıyorlar?
Şöyle biraz Rusların, Rus edebiyatının etkisi vardır Orta Asya'da.
Yani evet, orada altyapıları
Siz de görmüşsünüzdür onu. Azerbaycan'da altyapılarında bir e, yazar, yani bilhassa roman konusunda Rus edebiyatı güçlüdür.
kesinlikle
Şiir konusunda zayıftır, roman konusunda güçlüdür.
güçlü. Tamam.
E, şimdi çok kitap okuyan, yani kendini çok geliştiren toplumlarda yazarlar daha çok çıkar.
Bizim çok
Az okuyan toplumlarda şairler çıkar.
şairler çıkar. Evet,
Bu acı bir gerçek. Bizde de az okuduğu, <laughs> okunduğu için e, <laughs> şairler daha çok oluyor.
siz şairler çok diyorsunuz.
Şimdi programlara gidiyoruz bazen. E şimdi bize soruyorlar e, soru cevap kısmında. Hocam işte neden e, Türkiye'de şiir kitapları e, satmıyor? Yani şiir yazan var mı? Yüzde seksen el kaldırıyor. E, bu kadar şairin olduğu yerde kitap mı satar diyorum yani. Bu tabii üzücü bir şey.
O da var.
E, okuyarak, hak ederek bu mertebelere gelmek lazım. Bir anlamda el almak lazım ustalardan, ahilik e, sanatındaki gibi yani, zanaattaki gibi. Usta çırak ilişkisi e, edebiyatta da olmalı.
Olmalı.
Ee, Azerbaycan'dan sonra bir de e, Kırgızistan olayı var değil mi? Beraber gideriz.
Kırgızistan'a da gideceğiz beraber inşallah Mayıs ayında.
<laughs> Kısmet olursa e, yirmi, yirmi Mayıs'ta e, Kırgız, Kırgızistan'da bir on günlük programımız var.
Kısmet olursa Mayıs. Biletleri aldık.
E, kalabalık bir ekiple Kırgızistan'a e, hem biraz edebiyat e, orada göreceğiz, hem biz götüreceğiz e, yazar şair arkadaşlarımızla. Hem de Kırgızistan'ı gezmiş olacağız. Daha önce Kazakistan'a da ben öyle gittim. E, çok da e, beğendim ama Kazakistan e, ukde kaldı. E, coğrafyanın herhalde <laughs> yüz binde birini gezebildik. Türkistan'da Oğuz Dağı'na falan gittik. E, bizim ata topraklarına gittik. Hatta bir poşette de güzel toprak getirdim Oğuz Dağı'ndan ama. Oğuz Kağan'ın ilk otağını kurduğu bölgelerden.
Çok güzel. İnce düşünmüşsün.
Ama e, evet, e, ama Almatya'ya falan gidemedik. Coğrafya çok geniş. Yani sadece Türkistan'ın yüz ölçümü bir nokta yedi milyon kilometre kare olduğu için bayağı geniş coğrafya. E, ama güzel yani. İşte at çiftlikleri çok kız.
Ya yazmak için gezmek lazım. Ya farklı yerler, farklı kültürler, farklı yaşlar, farklı insanlar, ırklar.
Kesinlikle öyle.
Bunları görmemiz lazım, dokunmamız lazım, konuşmamız lazım.
E, çok doğru. Bu yaz işte İtalya'ya gittim ben gene. E, uzun bir yolculuk yaptım. E, tur otobüsünde cinayet diye şimdi yakında çıkacak diye ismini söyleyebilirim artık. Bir e, roman bitirdim. Onu da e, bize sponsor da olan Simurg Gezi e, yapmıştı. Güzel tur olmuştu. E, otobüsteki insanların yaşantılarını da kitabın içine kurgulayarak çok sıra dışı bir roman oldu.
Süper ya.
Ben de yazarken çok heyecanlandığım E, ve bir türlü bitiremediğim <laughs> bir kitap oldu. Sonunda bitirdim. E, o nedenle gerçekten de gezmek çok önemli.
Emeğinize sağlık.
Kaldı ki kitapta e, öyle bir şey ki gezdiğim yerlerde sokakları, kaldığımız e, otel ya da işte e, apartman mantığıyla kalınan yerlerde olayların geçmesi hepsi somut. Yani kitabı okuyan, romanı okuyan kişi oralardan gezerken abi bu burada olmuştu, bu burada olmuştu diye somut görecek yani.
Süper ya.
E, bu benim sağ olun Azrail'in Gözyaşları da gerçek bir e, öyküden yola çıkılarak yazılmış bir roman.
Emeğinize sağlık.
Onun da altıncı baskısı çıktı. Bu arada değerli izleyicilerim, onun da e, bilgisini vereyim. Kazakça'ya da çevrildi e, Azrail'in Gözyaşları. Hmm, İnşallah yakın zamanda Ahmet Yesevi Üniversitesi'nde bir galası olacak. E, tarihini bekliyoruz. Ne zaman olacağını daha bildirmediler. E, yani dört dile çevrilen bir romanım benim. E, o da tabii bizi mutlu ediyor. E, o da çok satanlarda öneririm. E, gerçekten de okunmasını e, isterim. Tabii bu arada ben bunu söylerken e, Fatma Hocam'ın da kitaplarını tedarik edin. E, çok değerli eserler. E, yazarlara destek olunması gerekiyor. E, motivasyonlarının artması gerekiyor. E, aslında e, bilgi ekmek çok daha yüksek.
İşte Azerbaycan'da o daha, yani adamların gerçekten yazara bakışı, esere bakışı çok farklı.
Gittiğinizde bunu görüyorsunuz. Bana diyorlar çok sık gidiyorsun Azerbaycan'a.
Onu birebir yaşadım.
Diyorum ki gittiğim zaman e, orada gerçekten e, yazar kimliğimizi görüyoruz o yüzden. Evet, burada da hürmet var tabii, şimdi genel olarak herkese bir şey diyemeyiz ama e, biraz zayıfız o konuda.
Ya
Yani herkes her şeyi biliyor gibi bir hava var.
zayıfız yani.
E, bilgi, e, o cümleyi tamamlayayım müsaadenle. Bilgi ekmek gibi, su gibi aslında lazım. Sadece bir sıralama da e, bilgiyi çok geriye attığımızda biraz önce Fatma Hanım'ın söylediği gibi e, başkalarının peşinde gitme olasılığınız yükseliyor. Bilgiyi çok geriye attığınızda, sadece <laughs> ekmek yediğinizde aslında ekmekten e, daha fazla bilgiye ihtiyaç var. Bilginiz olursa ekmeğe nasıl ulaşacağınızı bulabilirsiniz diyorum. E, size şiir <laughs> okumanız için ricada bulunsak, böyle sohbetimiz çok güzel gidiyor ama sonuçta şairsiniz.
Tabii ki. Tabii.
Sizden bol şiir, e, sevda, sevdalanalım.
Bir sevda şiiri okuyalım o zaman. Şiir ne demiş?
Sevda güzeldir.
Şiirde sevda olmadan olmaz.
Olmaz. Yok, sevda olmazsa olmaz.
Böyle mi olacaktı?
Evet.
Ömrümü sevdama severek verdim. Bu sevda ömürlük, benzersiz derdim. Gönlümü yoluna gül diye serdim. Sonumuz böyle mi olacaktı yar? Yüzüne baktım mı yüreğim güler. Manidar bakışın gönlümü deler. Dilim hep duada mutluluk diler. Bu aşkı el alem bilecekti yar. Niceleri bizi kıskandı durdu. Kötü emellere planlar kurdu. Beni üzmek için kuruldu ordu. Gönlüm bir tek seni alacaktı yar.
Yüzün hüzünlense gönlüm ahuzar. Hala baş köşeye adını yazar. Seni görmedi mi yaralar azar. Hani ya bahtımız gülecekti yar. Taş mıdır yüreğin, vicdansız zalim? Can cananı özler, sensizlik zulüm. Bu sevda yüzünden perişan halim. Hani bu aşk destan kalacaktı yar. Örnekti sevdamız göze mi geldi? Has bahçe içinde gülümüz soldu. Hayali oldu her şey mazide kaldı. Yuvamız huzurla dolacaktı yar. Kim derdi ki bu aşk yarım kalacak? Eller sevdiğimi benden alacak. Özger göz pınarın kan yaş dolacak. Ayrılık güya son bulacaktı yar.
Evet.
Ayrılık güya son bulacaktı yar.
Yüreğine sağlık. Ee, güzel bir şiir. Ee, peki şiire başladığınız zamanlar, hani ilkokul sıralarında tabii ki ama sonuçta e, çocukça şiirleriniz hepinizin oldu. Daha sonraları böyle hani sevdaya tutulduğunuzda, şiir sevdasına tutulduğunuzda e, örnek aldığınız şair, okuduğunuz şiirleri ya da şair ve şiirleri ve bunlarla ilgili e, aklınızda mı neleri okudunuz, kimleri örnek aldınız mesela?
Ben e, ilkokulda da ortaokulda da Yunus Emre beni çok dikkatimi çekti.
Hı
Başta Yunus Emre'den açıkçası onun kitaplarıyla başladım. E, ilk şiiri bir polis konu bir şiirdi. Bir yarışma vardı okulda, duyurular yapıldı.
hı.
Bizim ilkokulda Adıyaman'da Cumhuriyet İlköğretim'de mezun oldum. E, Türkçecilerimiz e, inanılmaz ilgiliydi. Okul müdürümüz de Türkçeciydi.
Ne güzel.
Onlar bizi motive ederdi. İşte şu yarışma var, girin. Ben de orada ilk şiiri yazdım. Ondan sonra da o sevda perçinleşti böyle. Kendimi geliştirmeye çalıştım ama sonuçta çocuksun, bilinçsiz yazıyorsun. Sonra ben aslında hece, yani Yunus Emre, Aşık Veysel, Karacaoğlan, Dadaloğlu bunlar okudukça böyle hece olayı beni daha çok cezbetti açıkçası. Böyle halk edebiyatı, aşıklık geleneği, aşıklık edebiyatı daha çok hoşuma gitti. Kendimi orada daha böyle rahat, mutlu hissettim yazarken. E, Aşıklık edebiyatını kendime, yani kendimi geliştirdim düştüm.
Daha yakın mı buldunuz?
Evet. E, o konuda da gerçekten çok güzel eserler var. Çok güzel şiirler var. Yazdıkça bazen mest oluyorsun.
Çok, çok.
Böyle türkülere dil olmuş, işte sevdalara dil olmuş, acılara, geçmişi, geleceği böyle harmanlayan şiirler. O tarzda yazmayı açıkçası kendimi yönlendiriyorum, mutlu olurum. Bir de dediğim gibi iyi gözlemeyi seviyorum. Çevremde yaşananları kaleme almak daha çok hoşuma gidiyor.
Yani şairliğin e, en güzel vasıflarından biri gözlem yeteneği. Çok güzel bir şey.
Kesinlikle yani o empati gücün olacak. Karşıdakinin o hissetti. Yani parktaki bir çocuğun çığlığı da bir sevdalının el ele tutuşması ya da bir göz göze bakmasına e, şiirler yazılır.
Hı hı.
Ben yazarım yani onu.
Evet, çok güzel.
O bir bakış bile bazen çok şey ifade eder.
Evet, çok çok güzel.
Yani
E, peki e, bu saydığınız isimlerin haricinde hani Cumhuriyet dönemi şairlerinden e, ilginizi çeken kimse var mı?
ya Nazım Hikmet'e de bayılırım.
Evet.
Yani inanılmaz. Namık Kemal benim için idol. Yani birçok şair gerçekten e, zamanında e, değeri bilinmemiş. Yani Namık Kemal, Nazım Hikmet e, hapislerde geçmiş. Yani on yedi yılını hapiste verip de on iki yıl hiç hapiste çıkmadan bir ömür ne demek ya?
Evet.
Düşün, annesi ağlaya ağlaya gözleri kör oluyor Ayşe Hanım'ın. Yani e, biz e, gerçek şair yazarlarımızın değerini zamanında özellikle keşke bilsek.
Evet.
Onlar yaşarken o onuru, o gururu onlara yaşatabilsek.
Evet.
E, o, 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 o benim içime gerçekten acıtıyor.
Yani
E, Karakoçlar kardeşler zaten e, sevdiğim, iki kez görüşmüştük.
evet.
E, yani e, benden iyi olan da benden kötü olsa bile e, şiirleri kayda alıyorum, okuyorum, okumaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten orada bile çok zayıf da olsa her şeyin bir ana damar vardır. O ana damar seni farklı bir şeyle yönlendiriyor. O da beni böyle şey yapıyor, hareketlendiriyor.
Motivasyonunuzu arttırıyor.
Motivasyonu artırıyor. Kesinlikle farklı konular, farklı şeyler düşünmek, farklı şiirler yazmak hoşuma gidiyor. Yani aynı şiir hep sevdada olmaz, hep de vatan millet olmuyor. Ama vatan olmalı, bayrak olmalı, işte şairi yazmalısın, yaşanan duygu düşüncelerle zıt da, duyguları da yazmalısın.
Evet.
Yani insanoğlunun yaşadığı evrende var olan her şeye bence şair dil olmalı.
Evet. Yani şöyle, kendini geliştiren bir şair, e, özet olarak benim anladığım, e, kendini geliştiren bir şair yaşadığı şehirden başlayarak çevresine ışık yaymaya e, özen göstermeli, e, dünyayı takip etmeli, yaşadığı ülkeyi, şehri takip etmeli, olabildiği kadar e, kendi aydınlığını etrafa da yaymalı.
Kesinlikle.
Evet, bu çok güzel bir şey.
İyi özetlediniz yani. <laughs>
<laughs> O zaman bu özetin e, bir mükafatı olsun. Bir şiir okuyalım.
Şiir mi? Şairin.
Evet.
Ya da şu kitapın dağılmasın kitapların bir ondan.
Tabii tabii tabii. Onların her biri birer çocuk, alınmasınlar. Buyurun.
Ya gerçekten bazen e, şey oluyorsun, bencil mi davranıyoruz bilmiyorum biz şairler ama kitabımıza inanılmaz bizim için bir evlat gibi düşünüyoruz.
Ama büyük bir emek bu ya.
Kesinlikle.
Büyük bir emek yani.
Emek, kutsal emek ya.
Bu, bu emek böyle bir e, bir saatte yazılmış bir şiirin emeği değil. E, otuz senenin birikiminin bir emeği. İnsanlar bunu çok algılayamıyor.
Ya öz hayatında çalıyorsun.
Mesela bir sizin e, diyelim ki yetmiş seksen sayfalık bir kitabınız imza gününüzde koyuyorsunuz standa, e, işte satılacak, imzalayacaksınız. Geliyor vatandaş, istisnalara ayrı tutuyoruz tabii ki ama biz kötülemek amaçla söylemiyoruz. Eviriyor, çeviriyor kitabı, bakıyor üzerinde yüz lira. Ay diyor bu kitap ne kadar pahalı. O yüz liranın içerisinde işte yayıncının domates mantığı gibi tarladan halka gider gibi bir maliyetinin olduğunu. Hepsinden önemlisi sizin ona otuz yılınızı, kırk yılınızı verdiğinizi göremiyor. Evet, okuyucular, iyi okuyucular bunu görüyor ama genel olarak görmeme var.
Kesinlikle. Bizde o da okumayı
Yani ya diyor bu ince bu kitap diyor mesela. Ben ince kalını algılayamıyorum toplumda. İçerik önemli değil. Mesela Sokrates'in bazı diyalogları var, Platon'un var. Çok ince kitaplar böyle minnacık şeyler.
bazen bir söz, bir kitap yazdırır.
İçi, içi, içinden yüz tane kitap çıkıyor şu anda. iki yüz tane kitap çıkıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunları dikkate almak lazım dedikten sonra şiire dönelim. Buyurun.
Yorgunum. Kafamla bedenim çoktandır yorgun. Yorulan bedenim çaresiz bekler. Duygularım yasta, ruhumsa durgun. Mutluluğa hasret, yüreğim tekler. Şansım hiç gülmedi, dilim duada. Hayalim yaşamak güzel yuvada. Ruhum serseridir, gezer ovada. Dolaşır rüyamda çiyan böcekler. Hayat yokuşu zor, beden yoruldu. Bitmez dert tezgahı gönle kuruldu. Bedenim eridi, gençlik duruldu. Soldu gönlümdeki renkli çiçekler. Bedenim zindanda, yok ki rahatım. Her yerim ağrıyor, sanki sakatım. Bir gün biter elbet bu zor hayatım. Buluşur inşallah seven yürekler. Dünya bana derdi verse de biter. Bitmez dediğim dert elbet gider. Özger, Allah kulu bil, mutlu eder. Sevdiğim dostlarım tez gelecekler. Sevdiğim dostlarım tez gelecekler.
Evet, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, programımıza renk kattın. Ee, son bir cümle söylemek ister misin değerli izleyicilerimize? Karavanla Sanat programının e, mesajı olsun.
Sanata emek veren yüreğine teşekkür ediyorum. Gerçekten siz de bu sanatın içinde sizi yıllardır tanıyorum. Ee, Kitaplarınızla, eserlerinizle, sanatçı dostlarınızla, katkılarınızla teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun, her şey gönlünüzce olsun.
Evet. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Ee, umarım tekrar bir arada oluruz.
İnşallah tüm ekibinize teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.